Vallahi biz de iş bulamıyoruz. Biz de iş bulamıyoruz.
AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa ALKAYIŞ, AK Parti'nin 20 yılda yaptığı hizmetleri hazırladıkları 35 bin broşür ile halka anlatacaklarını söyledi. Başkan ALKAYIŞ bu kapsamda AK Parti Adıyaman Milletvekili İbrahim Halil Fırat ve İl Başkanı Mehmet Dağtekin'in katılımı ile ilk olarak Buğdaycılar Sitesi, Çimentocular Sitesi, Otogalericiler Sitesi ve Küçük Sanayi Sitesi esnafına dağıtarak çalışmalara başladıklarını belirtti.
Sabah Buğdaycılar Pazarı'nı, daha sonra Çimentocular sitesini, otogalericiler ve kısmen de Küçük Sanayi sitesini ziyaret ettik Sayın Vekilimizle beraber. AK Parti'mizin bütün kadroları fırsat buldukça ve pandemi kurallarına uyarak sürekli sahadayız. Esnafımızla, çiftçimizle, köylümüzle, toplumumuzun değişik kesimlerle bir araya geliyoruz.
ALKAYIŞ açıklamasının devamında broşürlerin merkez ilçe sınırları içerisinde bulunan 33 mahalle ile 135 köyde yaşayan tüm hemşerilere ulaştırılacağını vurguladı.
Ve bugün yaptığımız çalışmada, yeni çalışma sürecinde de genel merkezimizin, il başkanlığımızın talimatlarıyla 2002 tarihinden 2021 tarihine kadar AK Parti'mizin Adıyaman merkez ilçemizde yaptığı çalışmaları belirleyen, bunları kayıt altına alan bir broşürümüz var. Bu broşürümüzü de esnaflarımıza dağıtıyoruz. Kamuoyuyla paylaşıyoruz. Böylelikle AK Parti'mizin, merkezi hükümetimizin, belediyemizin, il genel meclisimizin memleketimize yaptığı hizmetleri hep beraber görmüş oluyoruz. Bu çalışmada bize gerçekten büyük katkı veren, destek veren ve sabahın ilk saatlerden şu ana kadar inanılmaz bir performans gösteren milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Teşkilattaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yaptığımız bu çalışmaların hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
Milletvekili Fırat ise vatandaşlar ile bir araya gelerek sorun, sıkıntılarını dinlediklerini ve çözümü için çalıştıklarını söyledi.
Evet, biz tabii ki her fırsat buldukça, özellikle şu anda meclisin tatil olması vesilesiyle arkadaşlarımızla birlikte sürekli vatandaşımızın içerisinde olmak ve AK Parti'mizin en önemli özelliklerinden bir tanesi olan, sadece seçim döneminde değil, diğer dönemlerde de vatandaşımızla, seçmenimizle bir arada olmak adına bugün il başkanımız, ilçe başkanımız, merkez ilçe başkanımız, teşkilatımız, belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte sabahın ilk saatlerinden itibaren Buğdaycılar Pazarı, Demir Çimento sitesi, Galericiler sitesi ve Küçük Sanayi sitesinde esnaflarımızı ziyaret ettik. Onların sorunlarını dinledik.
Olabilecek bir şeyler varsa çözüm bulmak adına elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz. Onların teklifleri, önerileri varsa onları da Ankara'ya ulaştırmak adına orada grup başkanlarımız veya genel başkan yardımcılarımız, Sayın Cumhurbaşkanımıza ulaştırılabilecek yerler varsa oraya ulaştırmak adına özellikle bizim vatandaşımızdan bizden beklentileri nelerdir? Ama gittiğimiz yerlerde de dediğim gibi özellikle hizmet noktasında Allah'a şükürler olsun çok hizmetlerimiz var. Bu hizmetlerin daha da Adıyaman'ımıza, Adıyaman hemşehrilerimize getirmek adına ve bu seçim olmadığı halde de seçmenimizle bir aradayız. Bir arada olmak için de bu bir arada olmak bizi mutlu ediyor. Ve bundan sonra da inşallah devam edeceğiz. Bugün başka programlarımız vardı. Bugün bu programlarımız var. İnşallah yarın ondan sonraki günlerde değişik değişik programlarla sürekli esnafımızla, çiftçimizle, vatandaşımızla bir arada olmak için gayret edeceğiz. Bu çalışmalarımız inşallah hayırlara vesile olur. Ben bize eşlik eden il ilçe başkanlarımıza, teşkilatımıza, teşkilattaki yönetimdeki arkadaşlara, belediye meclis üyesi arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. İnşallah dediğim gibi çalışmamız hayırlara vesile olur diye düşünüyorum.